Bugün ne anlatacak bilmiyorum Çınar.
Bilmiyorum ki Yasin.
Düşünüyorum. Acaba aklıma şu soru geldi.
Ne?
İçkiyi kim yaptı?
Bilmiyorum ki. Peki dünyayı kim yarattı?
Allah.
Evet. Peki sen kedi olabilir miydin?
Olmazdım. Hatta olabilirdim de.
Evet. Şimdi sen söyle bana.
Sen başka yere gittin mi?
Gittim.
Nerelere gittin mesela say.
Kırklareli, Yozgat, sonra Edirne,
İstanbul.
İstanbul, evet bir de İstanbul.
Başka?
Kazanı anlat.
Bir de kazamı anlatayım.
Ben
4 metrede oturuyordum.
evet.
Sonra dengemi kaybettim, düştüm. Sırt üstü.
Sonra sonra
Sonra da şöyle yaptım. Hiç ağlamadım. Bağıramadım.
niye?
Nefesim kesildi. Gözüm kararacaktı.
Sonra
Başka yok. Sonra ambulans geldi. Beni aldı. Buradan iğne vurdular. Şurama vurdular.
bana anlatmıştın ya onu.
Şuramdan çıkarttılar. Şurada.
Şuradan şey yırtık vardı karaciğerinde.
Evet, yırtık vardı. Şuradan iğne vurdular. Buradan iğne vurdular. Buradan iğne vurdular. Her yerimden iğne vurdular.
Şimdi sen bana anlat.
Ben anlattım. Sen de.
Sen de dut ağacından nasıl düştün onu anlat.
Ha. Ben şimdi mahallede boş boş geziyordum. Kış mevsimiydi. Sonra baktım dut ağacı olmuş dutlar. Ağaca çıkayım dedim. Yedim yedim yedim. Sonra tam iniyordum. Dudun kaygınlığı şey ayağımı sür. Tam iniyordum ki orada biraz şeylik oldu. Bu ayakkabıda. Öyle şeylik oldu. Sonra kayganlık oldu.
Kayganlık.
Şöyle bir şey vardı. Böyle şey oldu.
Çizik.
Evet. Bir tane daha anlatayım. Yine kış mevsimiydi.
Evet.
Ben dolaşıyordum. Kerem diye bir arkadaşım var şu tarafta. Sonra onlara gittim, çağırdım. Şu hava çok soğuk dedi. Gelmedi. Sonra şuradan bir tane daha giriş vardı.
Evet.
Şuradaki inşaat var ya.
Evet.
Oradan geçeyim eve dedim.
Hı.
Baktım yerlere bakıyorum.
Hı hı.
Sonra bir baktım 5 lira.
5 lira. Ne yaptın peki?
Hemen aldım. Koşa koşa bakkala gittim. Sonra bu geçiyor mu dedim. Sonra adam bantladı. Geçerli dedi. 5 liraya bizim orada o zamanlar frigola vardı. Onu aldım, anneme verdim. Dün akşamleyin de biz yemiştik. Evet.
Hmm.
Sen anlat şimdi.
Peki 5 lirayı kendin mi aldın yoksa tekrar verdin mi? Şeyini, parayı düşen insanın yan
Yere düşmüş. Yo, orada hiç kimse yokmuş ki.
kimse yok mu?
Evet.
Hmm.